Kahpelik ha!
Açılın ulan! Geçmiş olsun kardeş.
Sağ olasın ağam.
Ağam sensin artık. Ağamsın benim.
Estağfurullah.
Can borçluyum sana. Parayla pulla ödenmez bu yaptığın. Ölebilirdim.
Ölüm ne ki Haydar Ağa. Bir solukta gideceksin. Ama azap öyle mi ki? Her dem acı çektiriyor insana. Vurduğum adamı unutamıyorum.
Vicdanının sesini duyuyorsun. Her günahın bir kefareti vardır. Kim bilir, belki çıkınca vurduğun adamla belki de karşılaşır, barışırsın.
Keşke öyle olsa. Canımı korum ortaya. Al derim, ödeşelim derim.
Ödeşmesi kolay. Ne isterse veririz.
Nem var ki vereyim.
Benim neyim varsa senindir koçum. Tonla para kazandım bugüne kadar. Ama ilk defa bir kardeş kazanıyorum. Seni.